Bugün bir siyanürle intihar vakasına daha şahit olduk. Özellikle son 2 haftada toplamda 11 tane vatandaşımız siyanür içerek intihar etti. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bunları ilk başta nereden buldukları önemli zaten. Yani son zamanda demek ki çok rahat bir şekilde bulabiliyorlar ki intihar olayı oluyor. Yani bu bence intihar da değil. Bu bir cinayete giriyor artık yani. İntihar değil. Yani biraz cinayete giriyor. Buna müdahale etmeleri lazım. İlk önce nereden bulduklarını bulmaları lazım. Bu zamana kadar olmayan bir şey şimdi nasıl çıkıyor? Onu merak ediyorum ben de yani. Ve bu birçok şehri de etkiliyor. Yani sadece kendiyle de olmuyor. O cenazesinde de etkileniyor. Başka insanlar da etkileniyor. Yani bu olayların sebebi kolay bulmaları bence. Silah alıp kafasına da sıkabilir. Ama kolay tedarik etmeleri ve ne bileyim ya hiçbir şey bir insanı intihara sürükleyemez ya. Ne olursa olsun sürükleyemez. Maddi sıkıntı olsun başka bir şey olsun intihara sürükleyemez bence. Yani kolay buluyorlar, kolay yolu seçiyorlar bence.
Akıl olacak bir şey değil yani. Hadi kendini intihar ediyorsun, eşini de öldürüyorsun da çocukların ne günahı var burada? Tamam kendini öldürdün, çocukları niye öldürüyorsun? Yazık günah değil mi? Bugün mü oldu yine bir intihar vakası?
Evet, bu Bakırköy'de 3 kişilik bir aile daha siyanürle hayatına son verdi.
Yok böyle bir şey ya. İnanın yok böyle bir şey. Ben şaşıyorum nereden buluyorlar bu siyanürü, ben şaşıyorum. Nereden alırlar? Nereden, nasıl yaparlar? Geçen onları Antalya'dakilere galiba 6 metre derine mi gömdüler? Ne yaptılar? Şaşılacak şey. İnanamıyorum ama bunu hükümetin gözden geçirmesi lazım abi. Nereden alırlar? Kim satar? Kim verir bunlara? Bu moda oldu galiba bu. 11 oldu değil mi bu?
Evet, 11 oldu.
Yani yazık. Hadi işin enteresan yanı bir de ölen şahıs bir de mektup bırakıyor. Bilgisayar teknisyeni, o Antalya'da ölen çocuk bilgisayar teknisyeni iş bulamadım diye 5 kişinin canına kıyıyor kardeşim. Yok böyle bir şey ya. Yazık günah ya.
Suçlular kim bilmiyorum, bunlar varanı bulsun, cezalansın, benim bileceğim ne, ben yapacağım ne bileyim.
Bence siyanür bir bahane yani aslında siyanür sadece bir araç orada. İnsanların ben çok sorunları olduğunu düşünüyorum o konuda. Yani o sorunlarından kaçmak için intiharı seçiyorlar. Siyanürle olmuş olması şu an belki popüler olabilir ama yani siyanür dışında bir sürü yol var. Onlardan birini de kullanabilirler gibi geliyor.
Ki ne gibi sorunlar var? Sorunlar var dediniz ama.
Ya şimdi şey klasik olacak ekonomik sorunlar var gibi birazcık. Yani insanlar katılmadığını belirse, karşıt görüşler falan çıksa da bence yani insanlar ekonomik sıkıntı çekiyor. İntihara bazı insanların aklında da şey oluyor. İntihara ekonomik bir problem tetikler mi diye. Yani ekonomik problem o problemlerin birkaçı yani birisi bir sürü bir problem var orada. O sebepten ötürü yani intihara sürükleniyor ama tek bir sebebe bağlanmaması gerektiğini düşünüyorum o konuda da.
Demeyeceğim ya, insanların psikolojisi bozuk zaten. Herkes aynı.
Peki özellikle son 2 haftada bu olaylara şahit olduğumuz zaman bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya ekonomik ne olacak başka? İnsanlar geçinemiyor yani. Ben tek başımayım. Ben bile geçinemiyorum.
Peki sadece ekonomi mi burada ön planda yoksa başka sebepler yok mu?
Başka yok. Yok. O en son. En önemlisi o yani. Psikolojimizi bozuyor.
Ekonomi krizi. Ben burada 30 senedir esnafım. Fiyatları işte eskiden bile işe gidiyordu. Şu anda bir bakıyorum erkek erkek iş kalmadı. Sadece bayanlar sabah erkenden kalkıyor. 30 senedir bu sokakta yani bu sokakta. Düşün git.
Şimdi piyasa çok bozuk. Ve mekancıyım. Mekancı olmasa ne yaparsın? Geçinemez insan kendini. Ekonomi yani çok kötü. Piyasa çok bozuk. Allah yardım etsin hepimize. Ben bunu biliyorum. Başka bir şey diyemem.
Artmasının sebebi olarak şunu görüyorum bence. Hani bu tarz haberlerin çok yapılması bence tetikliyor. Bir açıdan hani bilemem yani. Hani onun uzmanları var. Onlar değerlendirirse daha iyi olur. Ya işte bilmiyorum yani. Hani ama hani böyle haberler yayıldıkça artıyorsa eğer etkilenme var diye düşünüyorum.
Allah yardımcımız olsun. Gidişatımız böyle ne olacak bilmiyorum. Araştırırlar herhalde ki nasıl neden olduğunu bulurlar diye düşünüyorum. Yani şöyle diyeyim, hukuk var, adalet var, mahkemelerimiz var. Onlara güveniyorum. Allah'ın izniyle onlar sonuçlandırır diye düşünüyorum. Hayırlı günler.
Sana ne desem yalan. Cenab-ı Allah ne derse o olur. Başka bir şey diyemiyorum. Vadesi yettim miydi olur. Vade yettim miydi olur. En çok da sigara diyorlar.
Ben içiyordum sigarayı ama bıraktım. Ben de içiyordum. 20 seneden fazla oldu bıraktım. Ağzıma almadım. Rakıyı da içiyordum. Ama onu da bıraktım. Akşamına çocuk içti, ben bir tane yudum çekmedim. Onu da bıraktım. Eski geç, yaşlandık, 73 yaşına geldik ya. Bundan sonra ne yapacak ya? Ya.
Ya abi bizim elimizde bir şey yok. Devlet buna bir çare bilsin. Bunları herhalde fabrikadan oluyor. Ben bilmiyorum ki pek. Fabrikadan bir şeyler olabilir belki.
Fabrikadan derken siyanürler kimyasal endüstri sanayisine falan kullanıldığı için mi bunu söylüyorsun?
Kimyasaldan oluyor, kimyasal. Hep kimyasal olur. Hep kimyasal olur. Doktorlar biliyor onu, doktorlara sor.
Hiç kimse böyle olduğunu istemiyoruz ama Allah yardım etsin. Daha sıkıntıları nedir? Vallahi bilmiyorum. Demek bir sıkıntıları var demek ki bir aile sorumlusu veyahut da bir sıkıntı var muhakkak ki kimse boşu boşuna da öyle bir şey yapmaz yani biliyorsun abi. Yani bunu da daha bilmiyoruz abi nasıl olacak.
Tahmini geçim sıkıntısı. Kendinden kaynaklı bir şey. Geçimsizlikten yaşananları gördük mesela Fatih'te bir kişi çalışıyor, üç kişi yiyor. O getiren de bunalıyor, o da en iyisi mi diyor topluca gidelim. Geçimsizlik tabii ki. Millet artık çalışmayı istemiyor. Kısa yoldan hemen zenginlik. O nasıl öyle yaşıyor, ben niye öyle yaşamıyor? Böyle problemler böyle. İnsanların düşüncesi öyle. İnternet, telefon milletin kafasını karıştırdı artık. Hepsi hazırdan beslenmek istiyor. Çalışmak yok. Zannediyorum böyle.
İnsanlar birbirine bakıp bir şeyler yapmaya başladı artık. Ben öyle düşünüyorum yani. Yani biri birinden görüyor, onu yapıyor, onu duyuyor, onu yapıyor. Yani başka bir şey değil. İşte sıkıntıları görüyorsunuz, biliyorsunuz. Herkes iş sıkıntısı, para sıkıntısı. Yani her şey gül gülistanlık görünüyor ama öyle değil aslında. Ben bile burada esnafım, şu an sıkıntıdayım yani. En azından 3 aydır iş yok. Yani masrafları bile karşılayamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. İşte maddi sıkıntılar olabilir diye düşünüyorum ama bizim toplumumuzda bir şey var. Biri birinden bir şey gördü mü ertesi gün bakıyorsunuz başka birisi aynı şeyi yapmış ki buna daha önce de şahit olduk zaten, gördünüz. Diyeceğim bu.
Yani abi milletin herhalde geçim sıkıntısı, geçinemiyor, kendisine dert ediyor, şey yapıyor. Öldürüyor yani kendisini. Abi başka sebep de olur.
Yani ne bileyim, siyanür kolay bir şey yani, herkes nereden buluyor onu da bilmiyoruz. Bunun da önünün alınması lazım yani. Her sipariş eden, her isteyen buluyorsa zaten sıkıntı.
Şey diyemeyeceğim bunu. Ne diyeyim? Ha, kendi içeri ve ölür değil mi? Bunun inancı zayıf. Canı yaratan verdi, yaradan alır. Sen karışamazsın. Aç ne demek aç? Şu mezara git bakalım acından ölen var mı? İş çok. Sen yat, iş yok, öyle bir şey yok. İnanan insan intihar etmez, içmez. Vardır bir sebebi gülüm. Bunu böyle kabul edin.
Bunalıma girenin kurtaramaz. Onun tedavisi de yok. Millet artık bunaldı her şeyden. İyi bir sistem yok, iyi bir aile bağı yok.
Gerçekten zehiri içiyorlar mı? Yoksa içiriliyor mu? Buradan bakmak lazım olaya. Yani ben şimdi durduğum yerde niye zehir içeyim, değil mi? Neden içeyim yani? Bunun bir sebebi olması lazım. Ama belki de içiriliyor diye düşünüyorum ben. Hatta ben bugün evet haberlerde izledim. Galiba bir çocuk 3 kişi diye izledim. Ben de hatta bunu merak ediyorum. Yani neden, niye, neden içiyorlar? Acaba içiriliyor mu diye onu ben de merak ediyorum yani, etmiyor değilim. Türkiye'de her an her şey olabiliyor, her şey dönebiliyor. Yani bütün oyunlar zaten biliyorsun bizim üzerimizde oynanıyor. Yani biz hep oyunun içerisindeyiz yani. Onun için olur yani, her şeyi bekliyorum.
En büyük sebebi geçimdir yani bence. 4 nüfusu var adamın, 1 milyar 100 milyon maaş alıyor. Geçin bakalım nasıl geçineceksin? Kira mı verecek? Elektrik parası mı verecek? Su parası mı? Doğalgaz mı? Hangisini verecek? 1,5 lira bir ekmek. Yani
Ama şimdi orada Kemal abi bak şimdi burada, hayır bak şimdi burada şöyle bir şey var.
tamam da yani şimdi
Ben burada sana katılmıyorum.
niye?
Neden katılmıyorum?
Niye katılmıyorsun? Söyle bakalım.
Şimdi abi devlet, sen çalışmış mısın? Bir emeklilik hak ettin mi?
Tamam ettim.
Doğru mu?
Evet.
Devlet sana dedi ki Kemal senin maaşın 1100 lira. Sen bunu hak ettin.
Tamam. Tamam.
Ama sen kabadayılık yapıp da evde 5 nüfus 6 nüfusu çalıştırmazsan onunla geçinemezsin. Kusura bakma.
Çocuk da şimdi o
Hayır abi, şimdi yenge çalışır 1100 de ona verir.
çalışıyor.
Çocuk çalışır emekli olur 1100 de ona verirse o zaman bu geçim biraz normale döner abi.
Tamam o da çalışıyor. O da çalışıyor. O da çalışıyor ama kendi şeyleri ihtiyaçları ne olacak?
Şimdi öyle bakmayacaksın. Yani şimdi sen bir dede olarak bırak çocuklara bir de torunlara şeker alayım, ekmek alayım, çikolata alayım dersen olmaz.
Tamam da kendi ihtiyaçları ne olacak diyorum. Değil arkadaşım. Şimdi kendi ihtiyaçları da var da onlar mesela atıyorum 18 yaşına geçtim.
Hayır.
Onun kendi ihtiyacı var zaten kendi çocuğunun.
Ya tamam, kendi ihtiyacı var da abi.
Yani 1 milyar 100 şimdi en kötü asgari ücret nereden bakarsan şu anda çalışanlar 2020 lira alması lazım bir emeklinin.
2020 lira. 2020.
Geçim yani az buz geçinmesi için.
Ya şimdi tamam az olabilir, ona benim bir şey dediğim yok.
Ha benim memleketim var, gittim mesela memleketimde atıyorum çayım var, kira vermiyorum, geçinebiliyorum.
Ama bir kişi kalkıp da yani bir çalışan, o eski dönemler yok. Eski dönemler yok. Hani 10 kişiye bakayım, 20 kişiye bakayım, öyle bir şey yok yani. Ben çalışıyorsam emekliliği ben hak etmişim. Ben kendi, ama hayır, ben kendi geçimimi sağlamak zorundayım.
Senin çoluk çocuğun faydalanacak değil mi?
Ben kabadayılık etmişim.
Çoluk çocuk ne olacak?
Hanım otur evde, çoluk çocuğa sen yemek yap, ben nasıl olsa çalışıyorum. Devlet bana 1100 lira verdiği zaman Ben devleti suçlayamam. Ben kendimi suçlamam lazım.
Devleti suçlamıyoruz ki şu an ya
O zaman benim eşim de çalışması lazım. 1100 de o getirmesi lazım ki ben biraz nefes alayım.
şu anda devleti suçlamıyoruz ki yani en kötü yani asgari ücret olması lazım bir emeklinin.
Ya tamam belki doğrudur.
Ha.
Asgari ücret olabilir veya biraz daha yüksek olabilir.
Ben onu diyorum yani.
Ona eyvallah derim ama geçinemiyoruz dediğin zaman o yanlış.
Adam şimdi 5000 gün, 5500 gün doldurmuş 1 milyar 100 lira. Yani benim mesela devlette adamım yok. Git bir belediye şoförlerine git mesela. 4 milyar 5 milyar maaş alıyor. Benim de adamım olsa ben de gitsem ben de o parayı alsam hadi bakalım. Demek ki adamımız yok. Yani biz adamımız yok diye yani işçiysek, işçi emekliysek yani bunun şeyini biz mi vereceğiz?
Şimdi biz bazen öyle bir şey, biz bazen burada oturuyoruz.
Öyle bir şey yok yani.
Yani sokak muhabbetinde şunu bile eleştiriyoruz. İşte Cumhurbaşkanımız 70 milyar maaş alıyor diye.
Ya alsın.
Ya be kardeşim, ha ben de onu söylüyorum.
Bir dakika o başkan.
Şimdi ona baktığın zaman bir futbolcu haftada alıyor o parayı. Bir haftada çıkıyor bir gol atıyor, 70 milyar 100 milyar para alıyor. Biz niye buradan bakmıyoruz o zaman bu olaya?
Arkadaşım o gözden de bakıyoruz ama bu var.
Doğru mu arkadaşım? Ha bunu kaç kişi alıyor ama? Bunu kaç kişi alıyor?
Birçoğu alıyor abi. Ya birçoğu alıyor şimdi.
Burada şey olarak bakıyoruz. Biz diyoruz ki işte milletvekilleri çok maaş alıyor ama bu ülkede 82 milyon nüfus var. Alan 550 kişi. Anlatabiliyor muyum? Bunu Türkiye'ye mal edemezsin. Edemezsin abi.